Düğünün olmayacağını kim söyledi? O insanlar bana hakaret ettiler ve bana lakap taktılar. Yanıldıklarını kanıtladığımda böyle büyük bir fırsatı kaçıramazdım, anladın mı? Ha? Yani rol yaptım ben. Bana haksızlık ettiklerini ve yanlış anladıklarını söyledim. Onlara derinden yaralandığımı söyleyerek duygu sömürüsü yaptım. Ne kadar kızgın göründüğümü görmeliydin. Keşke Sarla'nın yüzündeki ifadeyi görebilseydin Sherlin. Donup kaldı ve o anda hemen düğünün gerçekleşmeyeceğini söyledim. Çünkü onların, onların kafasında nelerin geçtiğini herkesten çok iyi biliyorum tatlım. Bu onlar için çok utanç verici bir andı. Ayaklarıma kapansınlar istedim. Benden özür dilemelerini istedim. Umutsuzluğa kapılmalarını istedim. Lütfen nişanı bitirme lütfen. Bundan sonra benden bir daha asla şüphelenmeyecekler. Göreceksin Sherlin.
Seninle gurur duyuyorum. Karan'ın planı ters tepti. Bana birinin odamıza girmeye çalıştığını söylediğinde sana inanmadığımı hatırlıyor musun canım? Gidip etrafa bakmıştın. Ve sonra... Aa, ne oldu?
Kimse yok.
Kimse olmadığını biliyordum. Boşuna kendini yordun. Hadi gel yanıma.
Hayır hayır. Hala ikna olmadım. Hala ikna olmadım. Birinin bizi takip ettiğinden eminim. Biri bizi gözetliyordu. Risk alamam, anladın mı? Yakalanmak istemiyorum. Gidip. Gidip bir kez daha bakacağım ben. Sen burada kal. Tamam mı? Sakın odadan çıkma. Hemen döneceğim ben. Bekle beni. Tamam mı? Rüşvet verdiğim görevliyi gördüm. Daha sonra...
Efendim, bu kızı görmedim ama resimdeki adam daha yeni buradaydı.
Bu. Bu mu?
Evet, bu adam.
O an gerçekten çok şanslıydım. Tesadüfe bak. Görevliye Preeta'nın fotoğrafını göstermiştim ama o görevli Preeta yerine Karan'ı tanımış oldu. İnanılmaz.
Sen harikasın. Sonra bana Karan'ın da aynı otelde kaldığını söylediğinde... Ne? Karan bu otelde mi? Odanın dışında mı yoksa?
Hayır. Bizi birlikte gördüğünü sanmıyorum. Öyle olsa bile ona yanıldığını kanıtlayabilirim.
Nasıl?
Bir saniye. Tek kelime etme.
Alo?
Alo Preeta, neredesin?
Ben şu an Santa Cruz'dayım. Fizyoterapi için ekipman almak zorunda kaldım. Ne oldu ha?
Tamam pekala. Ben seni şey için aramıştım aslında. Annem seninle görüşmeyi çok istiyormuş. Seninle konuşması gerekiyormuş da. Ama ne konuşacağını bana da söylemedi. Sadece senin özel olarak konuşmak istediğini söyledi. Biz şu an Durek Otel'deyiz. Gelebilir misin? Lütfen. Seni bekliyoruz, tamam mı? Lütfen.
Aa, şey, iyi ama yani... Aa...
Ne oldu? Anneme güvenmiyor musun yoksa? Yani düğünle alakalı bir şey konuşabilir ama demek ki özel bir şey için seni çağırıyor. Bu arada şey sen Santa Cruz'daydın değil mi? Hemen buraya gelebilirsin bence. Yani sorun olmazsa tabii. Birkaç dakika bekleyebiliriz. Sen yeter ki gel.
Tamam geleceğim ama çok uzun süre kalamam. Eve gidip Canki teyzeme bakmam gerekiyordu. Tamam mı?
Tamam tamam sorun değil. Annemi arar kısa süreceğini söylerim zaten. Yani demek istediğim bir an önce buraya gelirsen sonra teyzene de gidebilirsin. O zaman seni bekliyoruz, tamam mı?
Tamam, güzel.
Görüşürüz. Biliyorsun, Preeta'nın ailesinin önünde öyle bir imaj yaratmıştım ki benden asla şüphe edemezler. Preeta beni reddedemez. Olanlardan sonra bile benim iyi bir adam olduğuma inanıyorlar tatlım.
Sonra ben otelden sağ salim ayrılana kadar gözün kapıdaydı.
Prithvi?
Hah. Merhaba Preeta. Geldiğin için teşekkür ederim sana. Annem aşağıda biraz işi vardı. Birazdan döner zaten. Neden içeri gelmiyorsun? Orası benim odam. altı yüz dört. Hadi. Gidelim. Preeta. Hadi içeri gir, rahatına bak. Ben gidip e, anneme haber vereyim. Tamam mı?
Hayır hayır. İşini bitirince odaya gelir nasılsa.
Emin misin?
Evet. Hadi içeri gel. Hadi.
Peki gel. Tamam. Odaya gelir gelmez tuvaleti kullanmak istediğini söyledi. O sırada o aptal Arora ailesi kapının önünde belirdi. Odada kim olduğunu kontrol etmek istediler. Ben de korkmuş gibi yaptım tabii. İçeri girmemelerini istedim. Kimsenin olmadığını söyledim onlara. Ama tabii bunu daha sonra haksız olduklarını kanıtlamak için yaptım. Tatlım, merak etme. Preeta ile evleneceğim ve sadece benden bir kez özür dilemelerini bekliyorum. Tamam mı?
Her şey yolunda mı acaba?
Ha evet Savitri, her şey yolunda. E, söyle bakayım, Canki nasıl oldu?
Şu an sorun yok. Ama hala uyanmadı efendim. Yatakta öylece yatıyor.
Seni de yorduk. Çok özür dilerim canım. De, teşekkür ederim kızım.
Acaba şimdi ne olacak? Herkese, herkese ne diyeceğiz? Hepsi benim suçum. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Akrabalarımıza, arkadaşlarımıza ne diyeceğim? Onlara durumu nasıl açıklayacağım anlamıyorum. Olamaz.
Lütfen sakin ol anne, yoksa hastalanacaksın. Kendine dikkat etmen gerek.
Hayır Preeta. Sağlığım için endişelendiğini biliyorum. Ama ama ne yapayım? İnsanların yüzüne nasıl bakacağım? Hepsi benim yüzümden. Benim aptal kafam.
Anne, anne lütfen.
Aptal kafam benim, bunu nasıl yaparsın?
Lütfen sakin ol.
Daha yeni nişan törenini yaptık herkesin önünde. Şimdi gidip o insanların yüzüne nasıl bakacağım? Preeta nasıl söyle? Hepsi benim suçum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Anne.
Prithvi ile evleniyor diye Preeta'ya kızdığını düşünüyordum Karan. Onunla evlenerek sana ihanet ettiğini düşünüyorsun, değil mi?
Müstakbel kocam burada ama galiba onun kaçmasını istiyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü sen onu kıskanıyorsun.
Belki de bu yüzden Prithvi'nin kötü bir insan olduğuna inanmaya başladım. Eğer durum buysa hepsi benim hatam. Bunu düzeltmeliyim. Evet Karan. Hepsi benim suçum. Özür dilerim.
Normalde kimseden özür dilemezdi.
Benim yüzümden Prithvi'ye kaba davrandın. Ve o da tabii nişanı bozdu. Görüyorsun. Hepsi benim suçum. Her şeyi yoluna koyacağıma size söz veriyorum. Merak etmeyin. Prithvi'den özür dileyeceğim. Lütfen ağlama.
A bekle. Ben de geleceğim seninle.
Şşş! Karina teyze, sakın konuşma.
Tabii ki, yeter ki sen iste tatlım.
Alo teyze.
Sherlin? Aa, nasılsın canım?
Çok iyiyim teyze.
Ne oldu? Oldukça heyecanlı gibisin. Yoksa iyi bir haber mi aldın?
Ee, iyi haber mi? Teyze ben şu anda evde değilim. Ne oldu?
Sherlin, Rişab'ın kına ve dans töreni çok yakında yapılacak biliyorsun değil mi canım ha? İşlerin gidişine bakılırsa yaklaşık iki hafta sonra evleneceksin. <laughs> Çok heyecanlıyım. Buna inanabiliyor musun? Yakında ailemizin bir parçası olacaksın. Sonra birlikte cemiyet partilerine de katılacağız. Çok heyecanlıyım, çok.
Aa, evet, e, çok güzel. Çok hoş bir haber.
Ne? Bu kadarcık mı? Hiç heyecanlanmadın mı?
Aa, hayır teyze. Cidden çok heyecanlıyım. Şey, biraz meşgulüm de bu yüzden. <laughs> Ama çok mutluyum. Sonunda evleniyorum.
Peki, müsait olduğunda beni ara. Sonra konuşuruz. Tamam mı?
Tamam, hoşça kal. Onun neden aradığını biliyor musun?
Neden?
Çok yakında törenler yapılacakmış. Bu da evleneceğim demek anlamına geliyor.
Sen ne diyorsun? Harika. Çok eğleneceğiz. Bugün çok mutluyum gerçekten. Çünkü o Karan'ı yenmiş oldum. Ve Preeta, düğün tekrar iptal olduğu için morali çok bozuktur. Gerçekten çok şanssız. Bak göreceksin. Seni ve beni gözetlemeye vakitleri olamayacak tatlım.
Hey! Gelmek istediğimi söyledim ya.
Ne oldu? Neden bana bakıyorsun? Özür dileyeceğim işte.
Ama bunu istemiyorum. Kendine olan saygın zedelenecek Karan.
Ne?
Ama bugün yaptığın şey hiç güzel değildi. Keşke yapmasaydın. Yani eğer özür dileyeceksen bunun için özür dileyebilirsin.
Kafamı karıştırıyorsun. Önce özür dilememi istemediğini söyledin, sonra da özür dilememi istedin. Bir kere de saçmalama lütfen Preeta.
Aa evet, zaten hep ben saçmalıyorum. Ama bunların hepsi senin yüzünden. Sence de hayatıma çok karıştığını düşünmüyor musun Karan?
Bu acele karar verme huyunu ileride bize çok sıkıntı çıkaracak. Görürsün ki başladı bile. Baksana sorunlardan birini çözmeye gidiyoruz. Sherlin konusunu normalde kimseye söylemeyecektim ama sana söyledim. Fakat lütfen bir sakin ol. Hemen karar verme. İkimiz oturup bir düşünelim ne yapalım diye, anladın mı? Ha? Aa! Ne oldu? Neden durdun? Gerçekler acıtır, unutma. Hadi gitmemiz gerek artık.
Fikrimi değiştirdim, evet.
Ne demek istiyorsun sen? Ne yani, fikrini değiştiren de mi benim? Gerçek şu ki Karan, sen birileriyle dalga geçmeye ve hakaret etmeye bayılıyorsun, öyle değil mi? Söyle bana.
Aha, Prithvi'nin gerçeklerini ailene söylemek istemediğimden bunları dediğini biliyorum. Şunu anla Preeta. Evet, sen Sherlin hakkındaki gerçeği birilerine söylemek istemiyorsun ama ben o riski alamam. Sadece şunu bil. O adam bence hiç iyi biri değil. Anladın mı? Ama tabii siz dar bir zihniyete sahip olduğunuz için iyi bildiğiniz kimseye gözü kapalı inanıyorsunuz. Onun kötü biri olduğunu kabul edemiyorsun Preeta. Bunu görüyorum. Bak, saçma bir bahane uydurarak Rişap ve Sherlin'in düğününün ertelenmesini sağlayabilirim. Preeta, lütfen anla. Sen söz konusu olduğunda risk alamam, anladın mı? Lütfen bir kere beni anlamaya çalış, lütfen.
Neyi anlayacağım? Benim tek bildiğim annem benim evlendiğimi görmek istiyor, o kadar Karan. Onun mutlu olmasını istiyorum ben. Babaannem de evlenmemi istiyor. Prithvi ile evlendiğimde hayatımın daha iyi bir yere gideceğini onlar da biliyor. Karan, anla artık şunu. Ailem bu düğünü dört gözle bekliyordu ama sen ne yaptın? Umutlarını yıktın. Hem de beni düşünmeden. Beni bir kez arayamaz mıydın ha?
Ne demek istiyorsun? Seni kaç kere aradım ama hiçbirini açmadın Preeta, ya da açmak istemedin.
Seni geri arayamazdım çünkü çok işim vardı, anladın mı? Canki teyzeme bakmak, sebze almak, yemek yapmak, anneme bakmak zorundaydım. Yapacak çok işim vardı benim. Senin aksine benim kaybedecek hiç vaktim yok. Sen de bunu anla lütfen. Bilmiyorsun Karan, eğer bu düğün iptal edilirse ailem herkese rezil olacak.
Saçmalama, neden böyle bir şey olsun Preeta?
Sen anlayamazsın. Çünkü sen Karan Luthra'sın. İlişkilere asla değer vermiyorsun. Senin için hiçbir şey ifade etmiyorlar. Çünkü insanların kullanılması hoşuna...
Sus artık. Bundan sonra umurumda değilsin. Bari gidip de evliliğini kurtarayım.
Bence de. Ve Prithvi'ye karşı kibar ol. Aksi takdirde seni bağışlamam Karan.
Endişelenme. Ama bana kaba davranırsa onu asla affetmem.
Bak şunu iyi anla Karan. Gidip Prithvi'den özür dilemediğin takdirde inan bana, arkadaşlığımız sona erer Karan. Au! Bekle bekle. Ne oldu? Neden düzgün kullanmıyorsun sen? Ha?
İyi misin Karan?
Kafam allak bullak. Yola hiç konsantre olamıyorum. Şimdi kesin kızacak. Üzgünüm Preeta. Beni affet. Ailene ve sana çok kötü davrandım.
Lütfen böyle söyleme. Üzülmene hiç gerek yok. Bunları benim için yaptığını çok iyi biliyorum ben. Böyle hatalar olabilir. Ama bunun için sana kızmıyorum. Asla endişelenme Karan. Ve sakın olanlar için kendini suçlamaya çalışma. Sen iyi birisin Karan.
Çok güzelsin Preeta. Başını belaya sokmuş olabilirim. Bunu senin için yapıyorum. Lütfen beni, beni anla. Sen benim için çok değerlisin. Ve hep öyle olacak.
Gidelim mi?
Ne düşünüyorsun? Al hadi.
Hiçbir şey beni bu haber kadar etkileyemez. Törenlerin çok yakında olacağını duyduğumda zaten aklım başımdan gitti. Tatlım, sonunda onunla evleneceksin Sherlin. Her şey tam yolunda gidiyor. Onları yavaş yavaş yok edeceğiz. Planlarımızla o aileyi mahvedeceğiz.
Canım, sakin olur musun? Evlenince beni özlemeyecek misin? Ha?
Neden özleyeyim ki? O sıkıcı insanla evleniyorsun. Merak etme, hiçbir şey seninle arama giremez bizim. Sen sadece planı düşün. Sonrası bende zaten.
Bana çok güveniyorsun ve kıskanıyorsun. <laughs> Bu haline çok bayılıyorum Prithvi.
Evet, biraz kıskanıyorum.
Elimde değil. Ama unutma, aşkımıza ve sana herkesten çok güveniyorum. Çünkü seni kendimden çok seviyorum bebeğim. Bazen kavga etsek de bence haberimiz olmadan bu bizi birbirimize daha da bağlıyor Sherlin'ciğim. Değil mi?
Ama bu kadar fazla konuşman hoşuma gitmiyor.
Öyle mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.